kayıt başlıyor. O oh, yok bakalım. Neyse. Şimdi kızım açalım. Şimdi açalım. Hadi inşallah başlayıp olmaz. Lan kayıt başlıyor? Ay. Salamlar, um, uşaqlar, Ay hamınız sağlamıyorum uşaklar. Bu gün sizin. diyemedim. Hamınızı sağlamıyorum uşaklar. Bu gün sizinle birlikte. Minecraft Survivor bölüm 7'ye hamınız. Hoş gelmesiniz ve kaskımın şimdi kırılıp. Affedin. Bu bölümde ne ineceğiz? Ben de bilmiyorum ne ineceğiz ya. lapur küpür çirdim. Ne ineceğim ben bile bilmiyorum. Ben bazı koyayım. Pis. Ben de bilmiyorum ne ineceğim. Ama bir şey diğer işte. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Atmıştım. Bəs o raz çıtsam bölüm belə bir şey eləmişdim. Bedrock-a qədər qırdım. Emerjə getdim. Eləmadım. E, Trail Chambers gələndə elə bildim şey olar. Nədir? Ah! Bitti. Bedrockdı. Lan burda necə doğmuşuq? Hayisən mən. Nəsizə zətfə e, bölüm yenə madən eləyəcəydim. Patlar. Oh. Bir de gel niye böyle olur? Ayarlardan gir. Aha. Ee, tinti patlar. Oh. Kurnaklar dostlar şey. Ama kalıplar anda yeniden doğma. Ama Hmm, neyse. Tamam. Madene giriş. Salam. Biz de sen. Atış kuşu. Allah emelciler elir. Neyse. Şakla cedek. Çetem bölümde at tapamadık daha doğrusu bu minnak oyuna. Hadi. Bu kadar. Video dışı Yusuf T izlemiştim. Yakın ondan canım. <laughs> Sonra hiç gitmedim yerlere Mesela bu tarafa hiç gitmemişim. Gidim canım orada. Tarara. Senin. Lan burada şey var. Neydi bunun adı? Öldürme şöyle yakı. Neydi? Senin. Üzünüzə gəlin öldürək çünki getməliyəm. Vay! Yaxşı oldu. Nəsə evə gedəy. Mən hər çıdacağım deyə sorursunuzsa, evimiz mində idi. Bu tərəfə dönmürüz gedəcəyik. Az verə bilərəm evimi. O qədər getmişəm ki. Oy dadının iki də nə qədər cüldük. Uşanla bilerek özümü öldürdüm ki zaten madene girmeyecektim. O çıktı bir gülme tutmuştu beni. <laughs> Yo, e, çete yazmıştı ki e, ya da demeyeyim sürpriz olsun. Girin Kik'ten bakın. Sen mi? Bir de ölmedim. Aferin bana. Dış. Oh. Slash kill seçimde. Tuk tuk o Uşaqlar ne var ne yok iş uşak Uşaq saat. Bilmiyorum uşak saat saklıysız ya da yok. Onu ben de bilmiyorum. La ama soruşturam. la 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 la. Çok eğleniyorum havalarda. Wee! Mine doğru dümdüz jeday. Tırırırırır. Tırırırırır. Tünem. Çoxunuz izlədiyiniz üçün sağ olun var olun. Uşaqlar tapdım. Panda da tapdım. Evimi də tapdım. Tamam. Ay, heç nə edilməyəcək. Mən niyə video çəkirəm? Bilmirəm mən niyə video çəkirəm. Çəkməyəcəydim normalda. Ama içimden bir melek dedi ki video çek, video çek. Ne kadar Yusuf teyzeyi izleyirdim. Da o kanağı da izleyirdim. Whee! Whee! Çok eğlenirim. Orada ben yatağı, elim... he yatağı koydum. Bora. Diş. Bora da. Böyle koysak. Tamam, ee, şey ya indi. Bilmiyom <laughs> neyiyayk <laughs> Eee Bura baka Şablonları al Zırh eyleyecem özümə. Neden? Elmasdan yok Elmasdan yok Bunyan Bunyan Birlasik Biyok Zırh eyleyecem Kask Çok üstük pantoş ve bitti. Biyoz rübabe. Rübabe. Rübuş. Ben de onda oynuyorum. Oynuyorum donu. <laughs> Vay benim başıma çalanlar. <laughs> Mene üç tane demir ya da üç tane elmas lazımdı. En asan tapılan üç tane demirdi diye ben Üç tane demir emir Ve bunu nereden tapacağım değilsin sen? Isse... Tabi işte Tide Chambers'tan. Lan yine burada taktım. Spawn point tamamdır ama. duramam. Neyse uşağlar. İzleyici moddan geledim bu sefer. İzleyici mod. Ay izleyici mod. Tapıb gəlirəm. Tapın uşaqlar. Şükür Allah'a. Bu səفر spam point alacam. Bir də 2 saati axtarmaq istəmirəm evi. Uşaqlar, bir səsə şey soruşacağam. Sizin ən sevdiyiniz dərslərin də yorumlarda sizi görmək istəyirəm. Bunu bu arada dostum İmamdan eşitmişəm. Ondan sonra point aldıq. Ben buranı da Zırh askısı eləyəcəm. Zırh askısı. Zırh askısı nətər eləyirlər? Oyunum dondu. Ziri. Lan. Tamam da. Şulok. Zırh askısı. Zırh. Haa. Bir dəqiqə. Zırh askısı. Burada bakayım. Da, da, da. Dur bir ne diyeceğim var da. Bundan elenmişim de varım da. Zırh at kısa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı çubuk. Bir, bu üç, pürüzsüz P7 ne de? 7 Pürüzsüz taş. bundan. Tamam. Üç tane taş lazımdı. Tabi ki de nətar eləyəcəm. Evimden götürüm. Şaka edin. Yav. Ay de aldım yazık. Neyse yemekti de. Dattı dattı nam nam. Kaka bağışlarım evini alıram. Ve bu sudan da dayı nifrət etmeye başlayıram. Ne deyse her tarafı. Sülük kimi yapışar. Bakın. Eski zıplar. Atınlar at at at. at. Çası <laughs> Yo. Ya. L... Lan suyu. Eş neyse tarladan alırım. Yo. Vın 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 vın. Vim vim. Vim vim. Gel lan buraya. Uşaklar siz olun asla tarladan. Yok, yok, yok öyle değil. Siz olun ama asla tarladan. Z... Ama yani ne diyeyim. Ulan bir tane taş götürme unutmayacağım. Taş götürme unutmayacağım. Taş götürme unutmayacağım. Kazayım ben buradan. Canım kurtarsın. Çok zeki bebekim. Ee, təzə Nihat. Ay təzə Nihat. 62 sayılı məktəbdə. Fəlifizadeydi, Fəlifizadeydi, mən ne bileyim? Həmiş adını unuturum, bağışla. İmanlı var, buradan e, məştəbə gələn təzə salam deyirəm, çünkü onları çok zevrəm. Bu videoyu like atın. Nihat, ay Nihat, ya da İmanlı, yoruma bir şeyler yazın, kurbansın oğlum. Woohoo! Nasıl daha şu oldu. Tamam, yeter. Au! Mən çıxıram, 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 çıxıb getmə. Hmm, Nəpsax. Oy, <laughs> <laughs> sof. Ay sənim. Mən. Çox yaxşı məcələmirəm uşaqlar. Əfərin mənə. İndi yarım saat ora çıxıram. Amma sizin üçün dəyər. Uhu! Mən buradan təzə Nihat və İmanlıya salam deyirəm. Nə var deyə uşaqlar? Çok güzel şey geldim. Kıt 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 Uç. Ben ne Gelmiştim. Eee. Cavuç. Cavuç. Bana e, 6 altı tane çubuk lazımdı. Eee. Sibilekos. Saman balinasının üstüne düşen daha sarı Elə bir alırdı axı. Etraf ne ki şeydi? Hemen çal çal çal. İnşallah işi de demez la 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 Aferin bana, aferin bana, aferin bana, aferin bana. Uşaklar, ben sevirsiniz. Ben sevirsiniz. Eşim <laughs> beni sevmir. <laughs> Neyse. Baba değil ama her şey yapıyor. Ben çisiyim, çisi. Çisiki, çisiki. Tamam, şimdi bunları bir defa da pişireceğiz. Pis bebek. Pis. Çak, çak, çak. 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 Flash, flash. Züüş. Aşkısı. O var. Tamam, hadi piş. Piş. Bir oldu. Hadi, hadi. Oturup burada ağlayacağım ki abone olmursuz. Kalkan pis çözünür. Uy, ya boyun olmuşuz. Açıkça video çekerim. Editleyirim. Çok yorulurum. Ve siz Allah'ın bir like'ını bile atmırsınız. Ve bu yaşına olmuşuz. Neyse. Çok aşağı ağlayırdık. Hemen gel bebek. Bundan bebek. Bebek bebek. Sır askısı bebek. Anaaa ziraş kesin aaa Bura koydum Bir dege bu en ciddi poz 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 Bu kaşar yiye Eee papağımıza papağaçı Heh, <laughs> Model kimi diyor anıp. Nasıl trail chamber seçeriz? Niye trail chamber seçerim? Uşaklar bana neden lazımdı? Kötü kehanet it it iksirinden ha dünyan, onlardan onlardan e, burada gelip şey diyeceğim şey di ne? Ne oldu? Başlamış ölüm huzurlu model edəcəm çünki bunlarla dirəşməy çox çətindir huzurlu hə əla indi <laughs> ağlım ağdır <cəl. gülüyor> inşallah 3 dənə təmirin nətar tapım mən <laughs> sizin fişriniz var <varmış> şoxlar <laughs> yavaş Çamuç. İmitin. Moç. Çamuç. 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 Çamuş kuş. Çamuş kuş. Bu nedir? Yavaşlık. Lazım olmaz. Bu ne? Gatop. Lazım olmaz. Yolli sarı koyayım ben onu. Ateş ne yaptı? Süpürmüş ama. Ateş topu. Wow. Çok romantik. Eşya hubi uçu. Uşaklar. Ama buraya niye gelmiştim? Ay sen iyi adam lan bura niye gelmişti? Ay da yadın lan sattın. bura niye gelmişti? Ay da neyse yadın lan sattın. <laughs> ha demir üçün. Demir demir ha. Demir. Demoş. Demoş. Uşaqlar. Ne var ne yok. Gelmiştim bura kadar özetle. Salam çamur. Lan. Ben de dedim ekran niye eğilir. Kaçta da kaç. olmasa otur bağlıyordu mu? Hayır hayır hayır. Olamayız olamayız. Tamam. Şu anda siz Minecraft'ı ne çelli oynuyorsan. Bilmiyorum ne çelli oynuyorsan. Saymam şu an. Saymak da istemiyorum. Bilmiyorum bir hesaplayayım bir iki üç parmakla oynuyorum. Benim kim üç parmakla oynayanlar burada. Alo. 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 Nam nam no, nam no, nam no, ni no, ni no, ni. No, Çok no, no, az mı var? Al kas kasım bur. Kayla. İşte Ben cidden ne var ne yok şu şu şahsat. Hadi gidelim. Baktığımızda yoktu şu şahlar. Aşağı koyduran böyle işlere. <laughs> <Mene> ben eşim sevmiyorum. <laughs> e şey. Ney? Şu an Trel Chambers'da çıkan iş değil he bu. Canını özümüzü öldürer. Allah! slash kill Hemen canım. Bu kadar. Çok yaşay. Aferin bana. Aa çok döner. Hey. Alev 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 yani yudum. Alev alev alev. Wow, so good. At! Mənəm, mənəm. At. <laughs> Səmimək. Diş. Mən heyvanlara zərər verməyi xoşlayıram. Bilmirəm. Mən sivisiz uşaqlar. Mütləq, ehtimalən 99 xeyr deyəcəksiniz, çünki əgər səhvsiz video like atarsınız, atmırsan. Mən sevmirsiz. Onda videolarımı izlemeyin ben sevmişsinizse. Sevmişsinizse videolarımı niye beğenmişsiniz? Ben orada niye atıldım, tollandım bura? Neyse. Projelerim için bu günlük bu kadar. Sağ olun, var olun. Aftaş nene olun. Uhuu. <laughs> <laughs> ben kayıt yandı. Şükür canım kurtarmadım. Keşke çok uzun. Nasıl? Çeşit. La la la. Belim. Ha? Video çekirəm. <laughs> Zaten video çekmirəm. Canım da. Lan koy diyor mu? Minnoş xəqlər. Bu söhbəti də yandıracağam. Sağ olun, var olun. Minnoş nənə olun. Bax, minnoş nənə olmasanız küsərəm.